Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim.
Evet dostlar, bu videomda da sizlere Cities Skylines'ı nasıl Türkçe yama yapabileceğinizi anlatacağım. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığımız zaman hemen haberdar olursunuz ve dilerseniz şimdi dostlar videoya geçelim. Yalnız dostlar ee, videoya geçmeden önce birazcık hızlı gitmemdeki neden açıklayayım bu arada, eğer hızlı niye hızlı gidiyorsun diye. Kısa, öz, hızlı bir şekilde anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Eğer siz hızlı olduğunu düşünüyorsanız videonu, videoyu direkt yavaşlatabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi neyse, bu küçük uyarımı yaptıktan sonra hemen ana uyarıya geçeceğim. Arkadaşlar Discord sunucumuza garanti katılmayı unutmayın ki herhangi bir video attığımız zaman buradan direkt bildiri geçiyoruz. Bana ulaşmanız gerekiyorsa ticket açabiliyorsunuz. Açtığınız ticket'ta işte atıyorum bir istek veya bir öneriniz varsa, zaten ticket açmıştım. Öneriniz varsa işte bla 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 ilgili sorunum var. Yardımcı olabilirim, olabilir misiniz gibi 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 selamünaleyküm işte böyle böyle bir problem var deyip bana buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten de biz buradan haftalık olarak ee, hangi store'da ücretsiz oyun olmuşsa bunun haberine geçiyoruz. Yani Discord sunucumuzun hem video duyuru hem haftalık bedava oyun hem de e, ticket'tır. Bana ulaşmanız konusunda yardımcı oluyoruz. Dediğim gibi burayı kesinlikle ama kesinlikle e, uğramayı unutmayın derim. Şimdi dilerseniz artık videomuza geçelim. Şimdi dostlar oyun peşinde Türkçe yama adlı dosyayı indirmeniz lazım. Bu da Cities Skylines dosyamız. Bunu indirdikten sonra siz buna sağ tık yapıyorsunuz ve buraya ayıklıyorsunuz. Tabii ki ondan öncesinde bu e, bunu yorumlar kısmından indiriyorsunuz ve indirdikten sonra masa üstünüze atıyorsunuz. Sağ tık buraya ayıkla yazar burada. Buraya ayıkla dersiniz ya da siz dediğin İngilizce seviyem gibi extract here diyorsunuz ve içinden T R yama adlı bir dosya çıkıyor. Şimdi bunu sırasıyla öncelikle yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz. Appdata'ya tıklıyorsunuz. Local Code Loader'ı buluyorsunuz. Cities Skylines, Addons, Mods. Burada duruyorsunuz. Durduktan sonra T R yamayı açıyorsunuz. Bunu buraya sürüklüyorsunuz. Her etiket dosyayı değiştir. Ben daha önceden attığım için burada böyle duruyor. Bu işlem tamamlandıktan sonra Cities Skylines'ın kurulu olduğu yeri bilmeniz gerekiyor. Eğer siz şey yaptıysanız e, Cracks'e sağ tık yaparsınız, dosya konumunu aç dersiniz kısa yoluna, size oyunun olduğu yönü gösterir. Ama eğer siz Steam'den veya Epic'ten aldıysanız o zaman Steam'ı açarsınız arkadaşlar. Ee, Steam zaten şurada açıktı. Sağ tık kütüphane. Şuradan Cities Skylines'ı bulursunuz. Sağ tık yönet, yerel dosyalara göz at dersiniz.
Aynı şekilde de Epic'te de öyle yaparsınız. Bu işlemi yaptıktan sonrasında arkadaşlar oyunumuzu kapatalım. Sağ tık dosya konumunu aç. Buradan arkadaşlar Files'e tıklıyorsunuz. Mods diyorsunuz. Burada duruyorsunuz arkadaşlar ve T R yamayı açıyorsunuz. T R tabi ben şey attığım için oraya direkt şey oldu. Şöyle mod açıyorum hemen. Neredeydi bir dakika şeyde. Şöyle yapalım. Hiç e, pratik düşünelim. Extract here diyelim. Evet, içine geldi. Bunu aynen buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bir de ayrıyetten ne olur ne olmaz bunu buradan kopyalayın. Buraya atın. Bu işlem tamamlandıktan sonra biz Skylines'ı açıyoruz. Evet diyoruz. Buraları hemen hızlıca geçiyorsunuz. Burayı çarpı Content Manager'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Mods'a geliyorsunuz. Turkish Localization Mod, bunu on yapıyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi oyunumuz artık Türkçe yamalı bir şekilde çalışıyor. Bu işlemi dediğim gibi böyle yaparaktan oyununuzu Türkçe yama açabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu videomda da sizlere e, Türkçe yamayı nasıl yapabileceğinizi anlattım. Aşırı derecede kolay. Çok da basit anlattık. E, kısa tuttuk dediğim gibi bu videoda. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum dostlar. Görüşürüz.